Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS on beş nokta altı sürümü yüklü olan iPhone cihazlarınızın bildirim ayarlarını nasıl kontrol edebilirsiniz? Bununla alakalı bilgilerini aktaracağız. İlk öncelikle telefonumuzun ayarlar menüsüne giriyoruz ve ayarlar menüsü içerisindeki sekmelerden bildirimler yazılı olan bölüme tıklıyoruz. Burada zamanlanmış özet kısmı var ilk sırada. Burayı aktif ederseniz eğer bildirim almayı zamanlıyorsunuz ve önemli bildirimleri ayarlıyorsunuz. Mesela buradan sürdür dediğimizde telefon ya da herhangi bir uygulamanız, sağlık, anımsatıcılar gibi, e, kısımları sağlayabiliyorsunuz. Mesela şimdilik biz telefon uygulamasını seçelim. Uygulama ekle diyoruz. Mesela sabah sekiz ile akşam on sekiz sıfır sıfır arasında bildirimleri görüntüleyebiliyorsunuz. on sekiz sıfır sıfırdan sonra bildirimler kapatılmış oluyor. Buradan bildirim özetini aç diyoruz ve zamanlanmış bildirim, e, aktifleştirilmiş oluyor. Yani akşam on sekiz sıfır sıfırdan sonra telefon uygulamasından bildirim almayı engelliyor telefonu. Bunu kapatalım. Evet, daha sonrasında ön izlemeleri göster seçeneği mevcut. Ön izlemeleri göster seçeneğinde de her zaman kilitli değilken ve asla var. Her zaman seçerseniz ekranınıza bildirim geldiğinde direkt ekranınızın ışığı yanıyor ve bildirimlerin içerikleri görünebiliyor. Kilitli değilken olarak seçerseniz ekran kilidi açıkken görüntülemesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela ekran kilidi kapalıyken sadece bildirim geldiğini görebiliyorsunuz ama ön izlemeyi göremiyorsunuz. Asla seçeneğini seçerseniz ekran açıkken de kapalıyken de bildirimleri, ön izlemelerini göremiyorsunuz. Daha sonrasında ekran paylaşma bildirimleri var. Buradan da ekran paylaşma bildirimlerini kapatıp açabilirsiniz. Daha sonrasında aşağıda Siri önerileri var. Siri önerilerinde de bildirimlere izin ver seçeneğini kapatırsanız tüm uygulamaların bildirimleri kapanmış olur. Açarsanız açılıyor. Ee, bazı uygulamaların bildirimlerini almak istemiyorsanız ise mesela buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Son olarak buradan uygulama bildirimleri var. Mesela herhangi bir uygulamadan örnek olarak Apple Store'u kontrol edelim. Bildirimlere izin ver var. Bunu kapatırsanız Apple Store'dan hiçbir şekilde bildirim almıyorsunuz. Açarsanız Apple Store, e, bildirimleri aktif etmiş oluyorsunuz. Ve geçici mi, ses çıksın mı, işaretler gösterilsin mi gibi seçenekleri mevcut. Yani çok kapsamlı olduğu için buradan detaylı bir şekilde ayarlarınızı yapılandırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iOS on beş nokta altı sürümü yüklü olan iPhone cihazlarının bildirim ayarlarını nasıl kontrol edebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.